Merhabalar arkadaşlar. Harika bir çantayla karşınızdayım. Şöyle uzak mesafeden çekeyim, tekrar böyle taktığım zaman sizlere yine gösteririm arkadaşlar. Rafya ipten çanta yapacağız. Önce size motiflerini göstereceğim. Nasıl yaptığımızı. Bakın arkası da bu şekilde. Hiçbir ütü işlemi vesaire yapılmadı. Şöyle deri bir aksesuar kullandım. Böyle mıknatıslı, kenarlardan takılabilen. İçerisine henüz bir astar çalışması yapmadım. Şöyle büzgülü bir astar yaptırmayı düşünüyorum. Bu benim hazır vardı bir tane. Bunun içerisine yerleştirdim. Şuralardan sadece tutturmalı yapacağım. Şu ağız kısmı büzdürülecek. Böyle biraz yüksekte kalacak. Bunu da yine buradan rahat bir şekilde kullanabileyim diye bu şekilde yaptım. Sizlere göstermek için bunun içerisine yerleştirdim. Sizler farklı astar çalışmaları yapabilirsiniz içerisine. Büyüklüğü oldukça güzel. Farklı iplerle de bunu yapabilirsiniz. Kağıt iplerle de yapabilirsiniz. Oldukça kullanışlı, güzel bir çanta arkadaşlar. Tam yaza uygun, sezona uygun, boyutu da ideal bir çanta oldu. Benim kullanacağım ipler şöyle Molly marka, Molly Rafya 250 gram olarak satılıyor arkadaşlar bu ipler. Bu şekilde renkleri ben sarı ve beyaz kullandım. Bakın bir çantayı yaptım. Kalan iplerim bunlar. Tabii ki sarıdan biraz daha fazla kullandım. Bunların kodu yok arkadaşlar. Olsaydı size söylerdim. Fakat Fındıkçıoğlu Tekstil veya Tekstilland'den bunları satın alabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmına ben ip bilgisini bırakacağım. Örmesi gayet güzel. Öyle hemencecik kopan rafyalar değiller. Şeye göre değişiyor tabii. Markadan markaya da değişiyor. Bazen hatta renkten renge bile değişebiliyor arkadaşlar. Ona dikkat etmenizi öneririm. Biraz dikkatli örmek gerekiyor ama örmesi oldukça keyifli bir ip. Ben 3,5 milim tığ kullanacağım. Eğer 3,5 milimetre tığla öremezseniz 3,25 kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şuradaki 6'ya dikkat etmeyin. Şuradaki milime dikkat edin. 3,5 milimetre tığla ben rahat örebildim. Sizler dilerseniz 3,25 ile örebilirsiniz. Daha kalın tığlarla örmek zor, kağıt ipi alamıyorsunuz çünkü geniş bir ip olduğu için. Kullanacağım ipler bu şekilde. Bir tane etamin iğnesine ihtiyacımız var. Onun dışında bir de taban kısmında kullandığım bir şey var. Şimdi onu göstereceğim size. Taban kısmına şöyle bir şey kestim arkadaşlar. Biliyorsunuz bunlardan çanta falan yapıyoruz. Yine bu rafyalardan işte şey iplerden falan şu deliklerden geçerek kanvas deniyor buna.
Kanvas çantalar yapılıyor. Bundan bir tane kestim tabanına göre tabana yerleştirdim. Henüz dikmedim. Dikebilirsiniz, yapıştırabilirsiniz. Üzerine zaten astar yapacağız. Veya bu olmazsa bile bir kalın bir keçe koyabilirsiniz. Aynı o tabana göre kesip artık farklı aklınıza ne gelirse taban kısmına yerleştirirseniz böyle tok durmasını sağlayabilirsiniz. Veya arkadaşlar şu üst kısma göre tam motifleri bitirdikten sonra şu çevresini ölçersiniz, şurasını. Buraya göre altına hazır taban kullanabilirsiniz. Hazır ahşap taban kullanabilirsiniz veya hazır deri taban kullanabilirsiniz. Deri kesip kendiniz, yani deri varsa elinizde onu kesip yine onu da kullanabilirsiniz. O şekilde de yukarıya doğru şu mesafeyi çıkıp yine motifleri ekleme yapabilirsiniz. Kolaylık sağlayabilirsiniz. Şimdi hızlıca motifimize geçelim. Sonrasında çantamızın anlatımını yapacağız arkadaşlar. Evet. Sarı ipimle başlayacağım. Sizler dediğim gibi bakın ben size farklı renk motifler de göstereyim. Aslında bir de lacivert de vardı. Ondan da yapmıştım. Bu da çok güzel oldu. Bakın şu turuncu ve beyaz kullandım. Bunda pembe ve beyaz kullandım. Bunlar da çok şirin oldu. Sizlere farklı renk alternatiflerinde göstermiş olayım. Bunun bir de mavisi var arkadaşlar. Mavisi de çok güzel. Renk tonu böyle lacivert gibi. Bu da harika. Bunlarla da farklı çantalar yapabilirsiniz. Ben önce şöyle yuvarlak kısımlarını hazırlıyorum. Daha kolay oluyor arkadaşlar. Şöyle yuvarlak kısımlarını hazırlayıp daha sonra böyle hepsinin beyazını yapıyorum. Daha sonra en son kalan renkleri yapıyorum. Bunları böyle hazırlayacağız. İğneyle birleştireceğiz arkadaşlar. Tığla birleştirmek biraz zor oluyor. Şimdi şöyle aldım arkadaşlar. Bunun amigurumi'deki gibi değil. Şu şekilde bakın. Yavaş anlatımını yapacağım bilmeyen arkadaşlar için. Şöyle bir kez bakın. Şöyle üstüne geçirdim. Tığımı şu şekilde alttan aldım. Çok sıkmadan bir tane sabitledim. Bakın sıkmıyorum. Şimdi bir tane daha zincir çekiyorum. 2 etti. Bakın sıkı değil. Tutuyorum böyle. İlmek üzeri aldım. Yine bu halkanın içerisine batıyorum. Çektim. Bakın 1, 2, 3 tane ilmek oldu. Şimdi bu 3 tane ilmeğin hepsini aynı anda çıkarıyorum çok sıkmadan. Şu yapmış olduğumu bir sayıyorum. 1 ve 2 oldu. Halkanızı biraz küçültebilirsiniz bu aşamada. 2 tane oldu. İlmek üzeri aldım. Yine aynı yere batıyorum. Çıkardım. Üçünü aynı anda çektim. 3 oldu. Bakın ilmek üstü aldım. Çıkardım. Hepsini aynı anda geçiriyorum. 4. Şimdi bu şekilde 12 tane yapıyoruz.
11, bir tane daha yapacağım. 12. Şimdi 12 tane yaptım. Şöyle bu kağıt olduğu için arkadaşlar elle her zaman düzeltmek gerekiyor. Şu halkamı şöyle tutarak şunu biraz bakın şöyle ileriye doğru ittiriyorum birbirine sıkışsın diye. Daha sonra şuradaki ipimi çok yavaş ve hassas bir şekilde çekelim arkadaşlar. Rafya ip çabuk kopabilen bir ip. Çok yavaş bir şekilde çekebildiğiniz kadar çekin arkadaşlar. Yani çekebildiğiniz yere kadar. Şimdi şunu bakın şu iki zincir çekmiş olduğum, bakın 1 2 kağıt olduğu için biraz zor anlayabilirsiniz. Bakın şu 1 2 zincir, şu da ikinci yapmış olduğumuz tam orta noktasına batıyorum arkadaşlar. Bakın tam ortasına battım. Şu benim iki zincirim. Bunun içerisinden ilmek kaydırıyorum. Şimdi bu halkayı biraz daha sıkıştıracağım. Şöyle ipi kesiyorum. Önce bir ipimizi buradan çıkaralım. Yavaş bir şekilde. Evet bakın ipimi buradan çıkardım. Şimdi buradaki ipimi tutarak şöyle hem de şurayı bastırıyorum. Bu benim altta çekmiş olduğum ip. Sıkıştırabildiğim kadar bunu kopartmadan tabii dikkatli bir şekilde hem burayı da düzeltiyorum bir taraftan. Bakın sıkıştırabildiğiniz kadar küçüldü. Bak, yeterince küçüldükten sonra şu iki ipi şöyle birbirine düğümleyin. Çünkü üzerine yaparken o beyazı açılıyor maalesef bu delikler arkadaşlar. O yüzden böyle sonradan aklıma geldi bunları böyle düğümlemek. Elinizle iç motifinizi şöyle düzelt. Şöyle. Evet bakın yuvarlak bir görüntü aldım. Şimdi herhangi bir yerden şöyle bakın şöyle batmıyorum. Direkt arasına batacağım ya. Şöyle biraz aşağıdan batıyorum. Şöyle hem şu başağı hem de şu arkadaki olan kısmı alıyorum. Şimdi buradan ipimi, beyaz ipimi aldım. Şöyle bir kez sabitliyorum. Şöyle ipimi bir çevirdim. Bir zincir çektim. Sabitledim. Tekrar bir zincir daha çektim. 2. İlmek üzeri aldım. Şu ipimi burada tutuyorum. Onu alttan yürüteceğim. İlmek üstü aldım. Şimdi aynı yere battım. Çıkardım. Şimdi bu ikisini, ilk ikisini şöyle kapatıyorum. İkili trabzan yapar gibi. İkincisini kapatmıyorum. İlmek üstü aldım. Tekrar aynı yere battım. İkisini tekrar aldım.
Bir de başta zincir çekmiştim. Bunu da sayıyorum. 1, 2, 3 tane oldu. Hepsini aynı anda kapatıyorum. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Gördüğünüz gibi rafya iple örmek çok zor değil. Sadece dikkatli örmemiz lazım. Şimdi hemen yandakine batıyorum. Batarken arkadakini de alalım. Şu bakın şu alttaki gözüken üçlüyü de alalım. Ona da batıyorum. Bakın battım. Bu ipimi yine alttan yürütüyorum. Çıkardım. İlk ikisini aldım. İlmek üstü aldım. Tekrar aynı yere. Şimdi tekrar ilk ikisini alıyorum. Kapatmıyorum. Bir iki tane oldu. Şimdi bir tane daha yapacağım. Çıkardım. İlk ikisini aldım. Kapatmadım. 3, bir de ilk ilmeğimle 4 oldu. 4 tane ilmeğiniz olacak tığınızda. 2 zincir çekelim. Şuradaki beyaz ipimi şimdi kesebilirim. O kafamızı karıştırmasın. Bakın her araya batacağız bu şekilde. 12 tane çiçeğimiz olacak. Yaprak veya çiçek artık ne derseniz. Bakın çıkardım. Şöyle 2, tekrar aynı yere şöyle 3. Bakın. Hatta hızlı örebildiğimizi de görün diye şöyle tekrar bir tane daha yapacağım. Bakın arkaya da batıyorum. Hızlı örülüyor mu Semra Hanım dersiniz siz şimdi. Evet, hızlı örülüyor arkadaşlar. Bakın. 2, şöyle 3. Yani bir günde bu motifleri ve çantayı yaparsınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Motiflere alıştığınız zaman yapabiliyorsunuz. Şimdi buradan arkadaşlar şöyle her araya sayın mutlaka. Bakın 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 tane yaptık ki 12 tane olacak. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yani şu araları hesap ederek mutlaka yapın. Acaba şu köşede şaşırır mıyım, nereye batacağım diye düşünmeyin. Şimdi sona kadar gelelim. Şu birleştirme yerimize geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın birleştirme yerinin diğer tarafına yapıyorum. Bu iki ipi alttan yürütüyorum birkaç defa. Ondan sonra kesiyorum. Arada başlangıç noktamızda hem belli olmamış oluyor. İplerimizi rahat bir şekilde sabitlemiş oluyoruz. Şu şekilde. Bakın iki defa onu alttan yürüttükten sonra iplerimizi buradan temizliyoruz.
Hem arkada da böyle düzgün bir görüntü olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, şurada çiçeğiniz 12'ye tamamlandıktan sonra ister tığ yardımıyla şöyle birleştirin. Şunun tepe noktasına iki zincirinizi çektikten sonra batın. Şöyle çıkarın. Daha sonra bir iğne yardımıyla, etamin iğnesi yardımıyla bunu sabitleyin. Ben hepsini sabitliyorum sağlam olsun diye arkadaşlar. Şöyle zincirin iç kısmından girip arka tarafından iplerin şöyle aralarından girerek bunu sabitliyorum. Bana daha sağlam bir çanta gibi geliyor böyle yaptığım zaman. Şu şekilde aralardan çıkarıp kapatıyorum. Her zaman el ütüsü yapmalısınız arkadaşlar. Ben çantamıza hiçbir ütü yapmadım. Aslında ütülense bunlar hafif buhar verilse çok daha güzel bir görüntüsü olacaktır. Aklıma gelmedi aslında, gece bitirdiğim için çantayı ütü yapmayı unuttum. Fakat sizler dilerseniz bunu ütü yaparak daha güzel bir form verebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki, yani bu sizinle birlikte yapmış olduğumda o şekilde yapacağım. Şimdi son sıramızı yapalım. Motiflerimizi bu şekilde hazırlayalım ve daha sonra çantamızın yapımında kullanalım inşallah. Şimdi çantamızın son sırası için sarı ipimi alıyorum. Yine herhangi bir yerden başlayacağım arkadaşlar. Şöyle bakın, iç noktasından şöyle alalım. Bir kez dönüyorum. Bir kez sabitliyorum. Bakın beyaz biraz daha kalın bir ip buna göre. Şöyle ipimi önde tutuyorum. İki zincir çektim. İlmek üstü aldım. Bakın iki zincir çektim, ilmek üstü aldım. Aynı yere batıyorum. 3 tane ilmeğim oldu. İkisini aynı anda çekiyorum. Kapatıyorum. Üçünü pardon. İlmek üstü aldım. Şunu da saydım. 1, 2. Tekrar aynı yere battım. Bakın tığımda 3 tane ilmek var. Hepsini aynı anda kapattım. Bir zincir çekiyorum arada. Tekrar ilmek üstü aldım. Aynı yere batıyorum. Hepsini aynı anda kapatıyorum. İlmek üstü aldım. Aynı yere battım, çıkardım. Tekrar aynı yere battım, çıkardım. Yani 3 tane yapıp bir zincir çekiyoruz. 3 tane yapıyoruz. Bu köşe noktaları oluşturmuş oluyoruz arkadaşlar. Şu kare görüntüsünü vermiş olacağız. Şuradaki ipimi arkaya atıyorum. Şöyle bir kez de şurada sabitleyip öyle bitirelim. Şimdi ilmek üzeri almadan direkt yandaki boşluğa geçiyorum. Bir kez sık iğne yapıyorum. Tekrar aynı boşluğa batıyorum. Bir kez sık iğne yapıyorum. Şimdi şuradaki ipi keselim. Hem sizin görüş açınızı etkilemesin.
2 tane sık iğne yaptım. Şimdi hemen yanına geçiyorum. Tekrar yan boşluğa, aralarda zincir çekmiyoruz. Bir sık iğne, tekrar aynı yere bir sık iğne. Bakın. Şu az önceki yapmış olduğum köşe olacak. Şunlar da aradaki boşluklar olacak. Şimdi iki tane yaptıktan sonra ilmek üstü aldım. Hemen yandaki boşluğa bakın. Üçünü aynı anda kapatıyorum. İlmek üstü aldım. Aynı yere. Üçünü aynı anda kapatıyorum. Tekrar ilmek üstü aldım. Üçünü aynı anda kapatıyorum. Şimdi bir zincir çekip köşeyi oluşturacağım. Tekrar aynı yere 3 tane yarım trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Bakın. Kare motif halini almaya başladı. Hiç zor değil örmek. Hatta bayağı keyif alacaksınız eliniz alıştıktan sonra arkadaşlar. Şimdi yanındaki boşluğa 2 tane sık iğne yapıyorum. Yanındaki boşluğa tekrar 2 tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Bu köşeleri de aynı şekilde oluşturuyorum. Bakın 2 tane yaptıktan sonra yarım trabzanlar yapıyoruz arkadaşlar. 3 yarım trabzan. Buraları kesmiyorum ki sizler de görün diye. Bir zincir çektim arada köşeyi oluşturmak için. Tekrar 3 tane yarım trabzan yapıyorum. 1, 2 ve şöyle bir tane daha yapalım. 3. Bakın hemen bir kare görüntüsü oluşuyor zaten şu köşeyi yaparken, gördünüz mü? Hemen bir kare formu oldu. Böyle el ütüsü yapacağız arkadaşlar. Bunlar kağıt ip. Tabii ki bu formu siz vereceksiniz ona. Şimdi aralarda yine 2 tane sık iğne. Hemen yanındaki boşluğa tekrar 2 sık iğne. Gündüz videosu çekince böyle sesler kaçınılmaz oluyor. Ama görüntü kalitesi açısından gündüz çekmeyi istedim sizlere. Daha rahat gösterebilmek için. Şurada batarken şu arkadakini fazla almışım. O yüzden böyle gözüküyor arkadaşlar. Sizler ona dikkat edersiniz video açısından. Bakın. Şimdi tekrar son köşemizi yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada 2 boşluk, 3 boşluğumuz kaldı. Bu iki boşluğa iki kez sık iğne yapacağız. Şuraya da bir köşe yapacağız. Şimdi buraya 3 tane tekli trabzan yapıyorum. Yani yarım trabzan. Bir zincir çekiyorum.
3 tane daha aynı yere yapıp köşe yapıyoruz. 1, 2 ve 3. Evet, köşemizi oluşturduk. Şimdi yanındakine 2 tane sık iğne, tekrar 2 sık iğne. Evet, 2 sık iğnemizi yaptık ve bitirdik. Şimdi burada ipimizi şöyle kesiyoruz. Her motifte bunu yapacağız arkadaşlar. İpimizi böyle çıkardık. Evet, motifimizde düzgün bir bitiş sağlayacağız. Önce şöyle elimizle güzel bir el ütüsü yapalım. Şöyle bastırarak düzeltelim arkadaşlar. Şu formu kağıt ip olduğu için kendimiz veriyoruz. Köşeleri düzeltelim. Şimdi iğnemize ipimizi takalım. Şimdi düzgün bitiş nasıl yaparız? Şu bakın, ilk yapmış olduğum zincirin, şu yapmış olduğum zincirin hemen orta kısmı arkadaşlar. Burası değil de tam arasına batıyorum. Şöyle kapatıyorum. Şunun da son bitirmiş olduğumuz, bakın son geçmiş olduğum yerin iç kısmından şöyle arkasındakini de alarak bitiş yapıyorum. Şimdi bunu yaptığımda nasıl bir görüntü gözükecek onu göstereceğim. Bakın. Gördünüz mü? Burası bitiş noktanız hiç belli olmayacak şekilde geçiş yaptık. Şimdi buradan şöyle iplerin arasından uzak mesafeye kadar geçiyorum arkadaşlar. Bu şekilde. İsterseniz şöyle bir kez şöyle düğüm şeklinde yapabilirsiniz. Bunu hiç belli olmuyor bu düğümlerde. Bu hem temiz hem sağlam bir iş oluyor arkadaşlar. Da keselim ipimizi. Harika bir motifimiz oldu. Bakın. Motifimiz bu şekilde. Dediğim gibi şuraya batarken biraz fazla batmışım. Ortaya batmışım şu araya batacağım yerde. Ona dikkat edersiniz arkadaşlar. Bu şekilde motiflerimizi 12 adet hazırlayalım arkadaşlar. 12 adet motif hazırlayacağız. Bakın renkten renge de fark edebiliyor. 12 adet motiflerinizi hazırlayın. Dediğim gibi önce bu şekilde dediğim gibi orta kısımlarını hazırlayın. Daha kolay oluyor arkadaşlar o zaman. Daha sonra şöyle beyazlarını hazırlayın.
En sonda şu son köşeleri hazırlayın. Çünkü bunları iğneyle birleştireceğiz arkadaşlar. 12 adet motif hazırlamanız yeterli. Motiflerinizin genişliği yani renkten renge değişebiliyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Mesela bu yaklaşık olarak 7'ye 7 santim şeklinde. Bu da hemen hemen 7'ye 7,5 gibi olmuş. Bir tarafı şöyle düzeltelim. 7,5'a 7,5 şeklinde düşünün bunu da. Bunlar 7'ye 7, renkten renge değişebiliyor. Evet, bunlar 7'ye 7. Sizler de elinizdeki bulunan iplerle bu santim kısmını ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki aşamada çantamızın motiflerini, şu birleştirme kısımlarını yapacağız. Daha sonra en son taban ve şu tabanı ayrı örülüyor arkadaşlar. Şu kısmı şurayı ayrı yapıyorsunuz. Şuraya kadar. Şurayı ayrı hazırlıyorsunuz bu kısmı. En son çantanın bitiminden sonra şu üst kısmı ayrı bir şekilde örülüyor. Şu başak modeli arkadaşlar. Şurada yapmış olduğumuz model başak modeli. Bunu daha önce göstermiştim. Yine göstereceğim sizlere. 12 adet motifimiz var. Dediğim gibi dilerseniz şu ölçüye göre ben size taban ölçüsünü de vereyim. Belki hazır taban kullanmak isteyen arkadaşlar olabilir. Şimdi tabanımızın tam ölçüsünü şöyle tutalım. Eksiksiz bir şekilde. Yaklaşık olarak 18 santim arkadaşlar. 18 santimlik bir taban buna yeterli olacaktır. Şöyle çevresinden tekrar ölçeyim. Yani 20 santimlik bir taban bile bunu kurtarabilir. Şöyle bakalım. Yok. 18 santim. 18-19 santim ideal olur. Şöyle gördüğüm gibi fazla da büyük olursa üstten çirkin durabilir. Bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videomda <laughs> görüşmek üzere. Biraz böyle uzun uzadıya anlattım. Çok profesyonel değilim rafya iplerde. İlk denememe göre güzel olduğunu düşünüyorum. Elimden geldiğince de modeli size anlatmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Sizler de böyle cici çantalar yaparsınız. Bayramlık çantalarımız hazır olur. Beğen butonuna basarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.